İlkbahar mevsiminde Antalya ilimizin batısında yükselen Bakırlı Dağlar bölümü üyelerinden Tunç Dağı, Kartal Dağı ve Bakırlı Dağları ile Alabelen Dağları'nın arasında kalmış olan ve tamamı yaylalar olarak kullanılan Doyran, Çakırlar, Geyikbayırı ve Çağlarca mahallelerinin yaylalık alanlarında muhteşem doğa çekimleri için zorlu yürüyüşü yaptık. Bu sahada yüksek dağlar bize utanç dolu bakışlarla bakıyor. Sanki suçlu kendileriymiş gibi. Oysa dağları mermer ocakları için mahveden, gözüne para hırsı bürümüş insandan başka kim olabilir? Burada doğa tahribatı yapılırken muhteşem sedirler kesilmiş, doğa ekosistemi geri dönülemez biçimde yok edilmiştir. Moryer'den başlayan yürüyüşümüz tatlı tırmanışlarla devam etti. Baharın tüm güzelliklerini, kır çiçeklerini, dağ çiçeklerini koklayarak hem yürüdük hem de güzel çekimler yaptık. Yürüyüşümüze aynı zamanda Bakırlı Dağı'ndaki gözlemevi manzarası da eşlik etti. bin altı yüz yetmiş metre rakımdan başlayan yürüyüşümüz iki bin iki yüz otuz rakımlara kadar ve Karçukuru Yaylası'na kadar devam etti. İlkbahar mevsiminde habitat halinde sahanın bitki örtüsü bin beş yüz metre ve üzeri yükselti kuşağına kadar Akdeniz'e özgü maki türü ağaççıklarla birlikte meşenin egemen olduğu yapraklı ormanlar bulunur. Yapraklı ormanlar üzerinde bin yedi yüz ila bin sekiz yüz metrelere kadar kızılçam, karaçam, sedir ve ardıç gibi ibreli ağaçlardan oluşan ve özellikle de daha güneyde Esentepe geçidine dek iğne yapraklı ormanlar yer alır. Bu ağaçlardan başka buralarda yer yer köknar ağaçlarına da rastlanmaktadır. Kızılçam ve karaçamdan sonra en çok alan kaplayan ağaç Torosların temel ağacı olan sedirdir. Ancak olumsuz insan etkileri nedeniyle daralmıştır. Çekim yaptığımız bu sahada ise tek sedir bile bulunamadı.
Saha, step ekosistemleri özelliği göstermektedir. Ağaç sınırının üzerindeki alt alpin kuşak bitki örtüsü, dağ step meraları ve boylu ardıç, kokulu ardıç ağırlıklı ardıç topluluklarından oluşsa da bu bölgede popülasyon bulunmamaktadır. Bu bölgenin orman, çalı ve kaya vejetasyonlarının dışındaki alanlarda step vejetasyonu hakimdir. Bu alanda step vejetasyonuna ait üç adet bitki birliği tespit edilmiştir. Aşırı hayvan otlatması bu alanlardaki bazı nadir türlerin geleceği için önemli bir tehlike oluşturmaktadır. Geçişimiz esnasında ilkbahar mevsimi etkileri daha yeni görülmeye başlanmıştır. Bu sahada muhteşem güzellikte dağ laleleri boy boy serpilmiştir. Flora habitatları, topluluk alanları, endemik bitki türleri açısından zengin olup, kermes meşesi ağırlıklı maki kuşağı sekiz yüz yetmiş ila bin üç yüz metre arasında yer alır. Bu kuşaktaki diğer odunsu bitkiler arasında ağırlıklı bodur bitki toplulukları gibi nadir bitki türleri yetişir. Sahanın güneydoğusunda yer alan maki, subalpin kuşakta yer yer adi ardıç, alpin kuşakta yastık formunda bitki topluluğu hakimdir. Bu kuşakta yer alan karakteristik bitkiler arasında ülke çapında nadir bitki türleri de kayıtlıdır. Bu alan Akdeniz ve İç Anadolu bölgeleri arasındaki sınırda yer alması nedeniyle zengin bir floraya sahiptir. Türkiye'ye endemik yüz yirmi yedi takson kayıtlıdır ve ülkemizde yalnızca buraya özgüdür. Alanda ülke çapında nadir yirmi yedi takson bulunur. Bunlardan altısı buradan başka yalnızca Doğu Ege adalarında kayıtlıdır. Bu alan ayrıca birçok önemli taksonlar içerir. Bitki örtüsü iki bin metre rakımdaki dağlık, göknar, sedir, çam ormanı ve ağaç sınırının üzerinde açık alpin mera, taşlık yamaç ve sarp kayalık bitki topluluklarından oluşur. Endemik bitkiler bakımından zengin florası, ülke çapında nadir elli iki takson içerir. Bunlardan altısı birkaç istisna dışında yalnızca Dedegöl Dağları ve çevresine özgüdür. Orman bitki örtüsü genellikle iki bin metre yüksekliğe kadar çıkar. Karışık orman vejetasyonunun başlıca ağaç türleridir. Bu iğne yapraklı ormanın açıklıklarında çalı ve mera vejetasyonu yer alır. Bu topluluklar içerdikleri ülke çapında nadir bitkiler bakımından önemlidir.
Saha, dağ silsilesinin en yüksek bölümlerini oluşturan açık dağ sırtlarında alpin mera, seyrek bitki örtüsü içeren taşlık zirve, sarp kireç taşı kayalıkları ve çok geniş taşlık yamaç bitki topluluklarının bir mozaiği yer alır. Alpin mera topluluklarında yastık formunda dikenli bitkiler yaygındır. Silsilenin zirve bölümünde yetişen lokal ve nadir bitkiler arasında Karadağ, Tunç Dağı, Alabelen Dağı ve çevresi florası vardır. Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerinin arasındaki sınırda bulunmasının etkilerini taşır. Moryer'den ardıç ağaçları arasındaki çıplak saha yolundan zirvelere doğru tatlı bir yokuş ile yürüyerek çekimlere başladık. Sahadaki muhteşem doğada orman içindeki bitki ve çiçekleri görüntüleyerek fotoğrafları ile kayda aldık. Moryer'den ardıç ağaçları arasındaki çıplak saha yolundan zirvelere doğru tatlı bir yokuş ile yürüyerek çekimlere başladık. Sahadaki muhteşem doğada orman içindeki bitki ve çiçekleri görüntüleyerek fotoğrafları ile kayda aldık. Moryer, kar çukuru sahasında yabani hayvan türleri bakımından da zengindir. Yaban hayvanları arasında yaban domuzu, sansar, porsuk, tilki, tavşan, fare, sincap, kurt, karaca, alageyik, dağ keçisi, ayı ile kuş türlerinden yaban ördeği, keklik, çulluk, saksağan, sülün sayılabilir. Yine yırtıcı kuş türlerine de rastlanır. Jeomorfolojik bakımdan ise genel olarak sivri doruklu, sarp ve yassı doruklu, aşınım yüzeyleri alanlar arasında yer alan neojen üzerinde yüzeyleridir. Yaylalar, yaşlı formasyonlar üzerinde dil yüzeyleri ve sekili ovalar olarak tanımlanan yüzey şekillerinden oluşan engebeli bir yapı göstermektedir. Antalya'nın bu sahasında yerleşim alanlarında özellikle volkanik tüfler ve şeyl heyelana neden olmaktadır. Anılan heyelan alanında fliş fasiyesindeki litolojilerden Moryer formasyonu bulunmaktadır. Karçukuru formasyonu üzerinde bindirmelerle yer almış olan kireç taşları dikkati çekmektedir.
Bu kireç taşları iyi bir akifer olup kireç taşlarının Moryer formasyonuyla olan dokanakları boyunca ortaya çıkan kaynaklar, Karçukuru formasyonunda yer alan killi birimleri ıslatarak onların plastik bir özellik kazanmasına neden olmaktadır. Yine aynı yörede kalker çimentolu kum taşlarında çimentonun karbonik asitli meteorik sularla çözülmesi sonucu duyarlılık bozulmakta ve yoğun heyelanlar ve kaya düşmeleri dikkati çekmektedir. Yamaç topluluklarından çeşitli nedenlerle de malzeme alındığında şevlerin duyarlılığı bozulmakta ve aşağılara doğru kaymaktadır. Bu durum buralardaki yerleşim alanları açısından büyük tehlike oluşturmaktadır. Temel amaç sahadaki birimlerin litolojik, fauna ve ilişkilerine ait yapısal görselliği sunumuyla eklem sistemlerini ortaya koyarak sahanın jeolojik tarihçesini gelecek nesillere ve araştırmacıların ilgisine açmaktır. Ormanlık alan bitmeye başlayıp kısmen bir düzlüğe çıktığımızda Moryer ismini almasına vesile olan dar bir geçit görünmeye başladı. Bir çeşmeye ulaştık. Sularımızı burada tamamladık. Kısa bir dinlenme ile yolumuza devam ettik. Yolun alt tarafında çok büyük bir ağaç yan yatmış ve yılların verdiği yoğunluktan olsa gerek heybetlice yerde yatıyordu. İşte burada mevsimsel etkenlerle doğanın kuvvetli yıkıcı gücü kendisini hissettiriyor. Karadağ geçidine gelinceye dek doğa muhteşem çekimlerimiz için güneşe emir vermiş, bulut ve sis eklenerek ışık konturları bizim için ayarlanmıştı. Sabah saatlerinin olağanüstü büyüleyici ışık ve renk kombinasyonları, çok farklı doğa oluşumları olan kaya sistemleri, yarıklarda hayat bulmuş bitki ekosistemleri, yüksek irtifaya uyum sağlamış maki formasyonları birbiriyle tam uyumlu dans ediyorlar. Çekimlerimiz için güzel bir sabah seremonisi yaptı doğa ana.
Estetik bir görüntü var, gördün mü?
Gece yağan yağmurların etkisiyle ortam sulak ve kimi yerde çamurludur. İnsanoğlu varoluşundan bugüne kadar çevresi ile sürekli iletişim halinde olmuştur. Her geçen gün daha da artan üretim hırsı, doğal kaynakların insafsızca tüketilmesi ve yüksek oranlara ulaşan nüfus artışının oluşturduğu çevre problemleri ile üzerinde yaşadığı çevreyi kirletmeye devam ediyor ve doğal denge sürekli bozuluyor.
Diğer taraftan ise kirlenen ve bozulan doğal çevresini nasıl tamir edeceğini düşünür. Girdiğimiz teknoloji çağında sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçen insanoğlu, tüm dünyada tahrip edilmiş ve kirletilmiş bir çevreyi onarıp yeniden eski haline getirmenin ne kadar pahalı ve zor bir iş olduğunu anladıkça, kalkınmanın gereği olan faaliyetleri çevreyi kirletmeden, tahrip etmeden ve çevre dostu teknoloji ile yapmanın en akılcı bir yaklaşım olduğunu keşfetmiştir. Ama hala sömürüsel nedenlerle gereği yapılamamaktadır. Antalya'nın bu sahasında iklim, yükseklik ve toprak yapısı bakımından çok değişik bir durum arz eder. Bu nedenle il topraklarını örten bitki örtüsünde çok farklılık göstermektedir. Yılın her mevsiminde doğa farklı farklı bitki örtüsü ile değişik bir peyzaj sergilemektedir. Yörede görülen ağaç türlerinin neredeyse tamamı yok edilmiştir. Ayrıca belli yüksekliklerde ardışlıklar vardır. Bu yüksek alpin sahasında yaylalar Mart ayında başlayarak yaz ayları boyunca renk renk çiçeklerle, farklı görünüm ve kokudaki yabani otlarla kaplıdır. Topografya ve bitki örtüsünün çeşitliliği ve elverişliliği yörede birçok evcil ve yabani hayvan türlerinin yaşamasına ve yetiştirilmesine olanak vermektedir. Bu nedenle sahanın florası kadar faunası da oldukça zengindir. Bilgi toplumu, çevrenin korunması, geliştirilmesi, iyileştirilmesi ve gelecek nesillere daha temiz bir çevre bırakılabilmesi amacıyla izlenmesi gereken yolun ulusal çevre yönetimi olduğunu hala görmek istemiyor. Çünkü rant ve sömürü hırsı günü kurtarma içgüdüsünü hala canlı tutuyor. Çevreci bir yönetim sistemi bizlere sağlıklı bir çevre için tedaviden önce koruma, koruyarak kullanma ve geliştirerek koruma prensibini verir. Çevreyi kirletmede anahtar unsur olan insan, kirlettiği çevreyi temizlemesini de bilmeli ve en azından mevcut kaynakları koruyarak herkesin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğunu genç kuşaklara öğretmelidir.
İşte bu filmimizin amacı gelecek kuşaklara doğa bilincini kazandırmaktır. Dolayısıyla tüm toplumumuzun çevre konusunda bilinçlendirilmesi, çevreye duyarlı ve kalıcı davranışların geliştirilmesi zorunludur. İlkbahar zamanları aynı zamanda Toroslar'da doğanın senfonisidir. Bu senfoni, doğada yoğun çok seslilik, insan için derinlere dalma, yaratıcı insanın geçmişini anımsama eylemidir. Senfoni burada çok seslidir ve doğaldır. Doğanın baharında içinde sessizliği dinlediğinde, rüzgarın bulutlara canlanan bir ağacın dal uçlarında domurmuş tomurcuğun dokunaklı öyküsünü anlattığını duyarsın. Bazen de her yağmur sonrası büyük bir sabırla, hiç şikayet etmeden yuvalarının kapısında biriken toprakları temizleyen karıncaların hiç bitmeyen telaşını görürsün. Elbette bu çok seslilik, Kant'ın, Hegel'in anlattığı türde evrenden soyutlanma değildir. İlkbahar mevsimleri renk harmonileriyle dağlarda ayrı, ovada ayrı güzellikler sunar. Doğada iken insan evrenin derinliğine inme, varlık özünde sınırsızlığa varma, yığınların içinde onlardan uzak, yükseklerde, derinlerde yaşamadır. Öze, yaratıcı olana dalmadır. Doğada iken düşünen kişi, yaratan ve seven kişidir. Hatta kelebeklerle çiçeklerin her bahar buluşmak üzere birbirlerine verdikleri aşk yeminini ya da toprağın bereket duasını baharda duyar ve görürsün. İşte bahar zamanı böyle bir şeydir. Havasını soluduğumuz, yemyeşil ilkbahar renklerinin hakim olduğu bu doğa sahasında yaşamın anları içinde geçen ağır derecede duygu yüklü gizli hazlardır bunlar. Yakalayabilmek için doğanın içinde ondan bir parça olabilmelidir insan. Önünden geçtiğimiz veya yakınımızdaki suskun bir kaya parçası, bazen mağrur bir dağ ya da bilge bir vadi, doğa her mevsimde bizim henüz bilmediğimiz bir dille, içinde yaşayan tüm canlıların sevinçlerini, hüzünlerini, yalnızlıklarını, acılarını, sırlarını paylaşır. Dibinde yeşerdiği bir ağacın yalnızlığına ortak olmaya çalışan bir sarmaşık için duyguları yoktur diyebilir miyiz?
Bulutların yağmur olup yağması toprağa olan özlemlerinden değil midir? Artık doğaya baharın geldiğini söylemek çok daha kolay. O, cıvıltılı sahada kuşların, börtü ve böceğin bahara başlama telaşının olduğunu hissederek, baharın ilk öpücüğü ile uyanmak üzere gerinerek yatağından fırlar. Bu döngü devamlı sürer gider. Doğa nelere kadir saymakla bitmez. Stoa düşüncesini bile doğuran yine doğadır. Bu düşünceye göre en doğru seçen, sabırla katlanan, en ölçülü ve adaletli üleştirici doğadır. Akla uygunluğun ölçüsü doğaya uygunluktur. Çünkü akıl da bir doğa ürünüdür ve aklın bütün düşünceleri doğada olup bitenlerin yansımasından başka bir şey değildir. Tasarımlarından ve sanılardan kurtulmuş bir akıl, açık seçik bir doğa bilgisi edinebilir. Açık seçik doğa bilgisi de insana yaşamak ve mutlu olmak için en doğru ölçüyü verecektir. Sadece mutlu olmak ve yaşamak için değil, doğa bize kendiyle ilgili bir takım sırların çözümü için de ipuçları verir. Yeter ki bize hayat veren doğaya saygılı olmaya istekli olalım. İçindeki değişim ve oluşumlar insanı onu incelemeye, araştırmaya, üzerinde düşünmeye zorlar. Sordukları sorular, aradıkları yanıtlarla ilk doğa filozofları bugünkü bilimlerin temel taşlarını oluşturmuşlardır. Sonuçta bizler her durumda mutluluğu doğada, doğanın kanunlarına uygun davranarak yakalayabiliriz. İçimizde saklı olan duyguları onun aracılığıyla fark eder, dışa yansıtırız. Bir damla suda deniz, bir kum tanesinde yalnız bir gezgin oluruz. İçimizde uçsuz bucaksız bir sevgi ormanı oluşur. Diktiğimiz bir fidanın yeşerdiğini gördüğümüzde doğaya bir armağan vermenin sevincini yaşarız. Mevsimlerin değişmesiyle doğada yeniden yapılanma başlar. Doğadaki bu değişim her zaman mükemmellik içinde gerçekleşir. Baharla birlikte cıvıl cıvıl olan doğa, sessiz sedasız kışa hazırlanırken, kuşların neşeli kahkahaları ve derelerin coşkulu dolu sesleri azalır, yerini yağmurun nemine ve rüzgarın sesine bırakır.